Herkese selam arkadaşlar. Evet, bugün sizlerle beraber Bedwars oynayacağız ve solo gireceğim. Hani diğerleri açıkçası çok kötü. Hani bir takım arkadaşı almadan takımla girmek çok yanlış bir karar. Hani onu öğrendim şu an. Hani üçlü, dörtlü ve ikili girdim. Üçlüden iki part denedim, olmadı yani. Sonunda 3v1 kaldım. Hani öldüm yani. Dörtlüde 3 kişiydik. Yani 3 kişi olduk biz. 3 kişi olduk falan filan. Ortaya gittim. Sonra ne bileyim işte bir adama saldırıyordum. 3 de base'deydi. Dedim çıkayım. İkili girdim. Hani bizim adam yan tarafa araçladı. Hani ben de yanından gidecektim. Diğer adam bize doğru geliyordu. Dedim onu oyalayayım. Hani bizimki falan uğraşsın. Adam ölmüş. Tamam mı? Geliyor diyor bir de. Neyse ben yan tarafla uğraşırken adamlar geldi, kırıldık. Bana diyor niye yan tarafa araştırıyorsun falan filan. Neyse ben de ona çıktım tabi. Sola gireyim dedim yani. En iyisi bu. Ya takım oyunu yapmayacağım yani. Solo iyidir yani. Yarım saat uğraşıyor. Çok kötü partlar çıkıyor. Direkt bunu da 10 dakikada kazanırım ben yani. Bak şimdi. Şöyle sen bir vurabilsem adama. Heh. Fall damage yedirerek kesmeyi denedim de adamı. Olduğu kadar. Çok güzel bir yerdesin aslında. Bay bay. Evet bakalım. Tamam. Bakın böyle tek başıma olduğumda, rakip de tek kişi olduğunda çok rahat böyle öldürüyorum bir şekilde. Ama adamlar 2-3 kişi olunca yani tek başıma zor. Öyle de eğlenceli olmuyor yani. Bekliyorum böyle bir şey. Tek tek kesmeye çalışıyorum falan. Yok. Tamam, ben şimdi ortaya gideceğim. Aslında gitmesem mi? Şurada kırmızı var. Tamam, kırmızıya doğru gideyim ben. Biraz kill üzerine oynayayım bu oyun. Ortaya gitmektense. Oyun bitiyor zaten. Yani sola girip böyle çok güzel partlar çıkartabiliyorum tek başıma. Tüm oyunu falan bitirerek. Ama dörtlü de üçlü de böyle yapamıyorum. Hani adamları kırıyorum. Ama yok yani. Neyse gideyim. Kırmızı da kıracağım zaten. Karşım. Bu ne lan? Heh. Dedim bir an kıramadım, ne oluyor? Şey varmış. Tamam ben bir setim var. Bir kılıç alayım. Şöyle de şeyler yapayım, tamam.
Adam da gitti griyi kırdı. Güzel, ben de gideyim. Ya da ortaya mı gitsem? Ne yaptım lan ben? Daha demin, heh. Ortaya gideyim bu sefer. Ortaya kimse gitmediyse ben gidebilirim yani. Kırmızı bitti. 3 takım kaldı. Gri de bitti. Tamam, 1v1 kaldık adamla. Adamı direkt gidebilirim. Bakalım. 2 part atarım bu arada. Hani bir part çok kısa. Hani tamam. 4 tane mi? Oha. Direkt turuncuya mı gitsem yoksa 39 blok. Yeter mi sizce? Yettiririz ya. Yettiği kadar. Hani keşke ortaya full sömürüp gidelim ya. Neyse tamam. Kırarım sonra ortaya giderim. Adam bir bakayım, tamam, adam gitsin. O bezleri dolaşıyor. Ama hiç bakmamış ki ben yan tarafındayım. Adam şuradan ortaya mı diyor lan? Oradan bir bloğa tıklayacaktım. Ben ne yapıyorum ya? Ben iyice şey manyadım yani. Neyse şöyle yapayım. Buna da şey yapacağım. Adamın şeyi işte neyse artık ne. Şöyle biraz da blok alalım. Tamam. Adamı öldürmek için bir meteorum var. Hani yoldaysa falan öldürürüm. 1v1'de de alırım diye düşünüyorum yani. Bu haldeyken. 129 blok güzel. Bakalım adam nerede? Tam şöyle karşımda. Bir base ama. Nerede lan ama? Oha, dur, görmeden atış yapsam çok yanlış yere attım. Yani çok erken attım. Karşım gel. Kapışalım karşım. Buyur. Karşım oha, o ne biçim laglı mısın? Şey misin yani? Ben nasıl öldüm adama ya? Adamın lagı mı vardı acaba? Büyük ihtimalle 3 net gösteriyor. Neyse ya, sıkıntı değil. Adam direkt yan tarafında değil gerçi. Bu sefer öldüreceğim. Nerede adam? Şu taraftan gelecek. Benim Diamond'dan gelecektir yani, gelsin. Daha demin aslında öldürebilirdim de neyse bilmiyorum. Fazla küçümsedim herhalde adamı. Şuradan lan bir çık şuradan ya vallahi. Çok sinir oldum. Gelsin meteorla keserim. Ya da kesmeye de gerek yok. Gel kardeşim. Aslında gel.
Kardeşim seker misin ya? Bu adam niye sekmedi daha demin? Hile mi lan acaba? Hani oradan vurdum, böyle aşağı uçmasını bekledim. Ya bu adamın çok lagı var ya. O ne lan? Orada adam mı gördüm? Yok. Yani şansa bala kesiyor bence adam beni. Başka değil yani. Başka bir şey değil. Gel kardeşim, bu sefer öldün yani, kaçarın yok. Yani şansını kullanamayacağım. Bir part daha gireceğim. Hadi bakalım. Adam geliyor mu ya? Geliyorsa hemen gidelim. Bu arada bu değişik haritaymış ya. Hani şu iç falan. Adam diamond'a gitmiş, çok güzel. Şu tepeden gitmeye gerek yok. Yeşilmiş, tamam. Adam aslında mantıklı olanı yapıyor da yani her zaman yanı bitirmek her türlü iyidir yani. Adam oradan mı yanına gidecek? Yok. Adam bir kez öldürüp kırabilirim. Ya da tam böyle işte ne yaptım lan ben? Hani tam böyle bir şey diyecekken diyemedim ve yapamadım da yani. Blok koyamadım. Zıpladım orada. Neyse. Şunu şöyle yapıp gitmek istiyorum ben. At şunları da. Dur lan aslında şuraya atma. Dur. Oynayamıyorum da doğru düzgün. <laughs> Yani. Neyse. Adam geliyor. Gelsin bakalım. Seti benden 10 kat daha iyi. Atlayıp vuracak. Kılıcı da daha iyi. Ama ne değişti yani. Şöyle kırarsam, şöyle geri çekilirsem hiçbir şey yapamaz. Kardeşim takım karşım, takım gel. Beraber gidip kırmızıyı bitirelim gel. Geliyorum bak, geliyorum. Vurma bana. <laughs> Neyse. Kardeşim selamünaleyküm. Setin daha iyi. Ama aynen. Zar zor da olsa kestim adamı. İyi, şuradan şeyleri alalım. Bir set çekelim. Ortaya gidebilirim. Yana da gidebilirim. Hangisine gitsem sizce? Bir şey diyeyim mi? Hayda, mor. Mor. Turuncuyu bitirmiş ve beni kırdı. Kırdı mı? Yok, gelmemiş. O çok iyi, tamam. Hedefim mor şu anlık. Yani. Adam bana gelecektir. Mor gitti, griyi kırdı. Kardeşim hani şu an iki farklı takımı kendine düşman etti.
Senin için zarar yani. Neyse şuradan alayım. Zırhımı güçlendireceğim. Sonra gidip kırarım moru. Kılıç falan da alsam güzel olacak. Ben bir şunu şöyle yapayım da bir zırhım güçlü olsun. Güzel olsun diyordum. Şöyle yaparsam tamam, güzel. Adam ortaya gitmiş buradan sanırsam. Tamam. Adam base'de değil sanırsam. Oo, artık base'de. Şöyle. Başım tek mi atıyorsun sen bana? Ya ben vuramıyorum vallahi, adamlara vuramıyorum. Saçma bir şekilde kesiyorlar yani. Daha çok vurmama rağmen. Neyse bakalım şuradan alayım malzeme. Adam öyle çok pro gözükmüyor şu an. Hani öldürürüm her türlü. Orada AFK diye duruyor diye daldım. Yoksa atacaktım adamı da neyse. Olan duru düşüyordum. Bir böyle gelmişken bakayım mı? Heh. Bakalım gidelim. Ne yapıyor bakalım. Gelmiyor da yani neyse. Gri öldürdü adam. Yani dediğim gibi ilk farklı takımı kendine düşman etti. Hayda. Kardeşim ben de sizin aranızı bozayım. Adamın base'i uzak. Öldürsem daha iyi. Hani dedim base'i yakınsa şey yapayım. Lan dur, adamı vuramıyorum. Heh. 3 elmas. Oha abi, lan ne var? Aa yok. <laughs> Ne? Adam nerede onu düşünüyorum şu an. Tam nereden gitsem sizce? Ortaya gitsem. Adam jitter yapıyor büyük ihtimalle. Şey 15 CPS ama aim yok normal. Fan hayırlı olsun be. Çıkıyor mu oyundan kardeşim? Bay bay. Bay. <laughs> Yani diyor bir şeyler de anlamadım yani. Adama bakmakla meşgulüm. Base'ine bakıyordum. Şurada. Adam vuramadı ki yani. Gördünüz zaten. Neyse. Base'i şu taraf mı? Şu taraf mı? Aynen. Direkt bana da yakınmış aslında. Adam gene geliyordur büyük ihtimalle. Yani dolaşıyordur.
Adam konuşuyor kendi kendine de şu an umursamayacağım. Adama bakıyorum bir yandan. Tamam, adamı her türlü kırdım. Ben şimdi bay bay hadi oyun. Gidip öldüreceğim de ilk önce bir elması aşağı attım değil mi ben? Salak gibi. Neyse. Kardeşim sana kötü haberim var. Hani çok yanlış tarafa doğru kaçıyorsun. Kardeşim hani daha ne kadar kaçacaksın? Böyle atsam tutar mı lan o? Yok. Lan adama boost attım diye. Bir elması geri aldım ama dur lan yanımda bulunsun. Allah az daha kendi şeyime düşüyordum ha. Kendi açtım çukura. Dur lan. Adam nereye kadar gidecekse yani. Adamın şeyi büyülüymüş. Ben aşağı atlayabilirim aslında ya. At şu ne var ne yok. Kılıcı da bırak. Aşağı atlayacağım ben de. Hem diamond falan alırım. Adam takılsın. Adam şurada gördüm, tamam. Orada son anda bir kırmızı blok koydu, onu gördüm. Oha adam gelmiş lan. Gelmiş mi? İki atlamışım ha, ben de uzak sanıyorum. Karşım bay bay. 7 dakika sürmüş oyun. 7,5 dakika. Çıkalım. Yani güzel bir oyun oldu açıkçası. Hani solo zaten yaptım elimden geldiğince bir şey. Neyse arkadaşlar, videoluk benden bu kadar. Hoşça kalın. Bay bay.